Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca dedem her sorunu çözerim. La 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 la. Aslan.
Yelkenli kaykay.
Acele et Zeynep.
Geliyorum.
Ben zili çalayım.
Galiba duymuyorlar.
Hı? Zeynep?
Aslan, bak kaykaylarımız geldi. Hadi aşağı gel.
<laughs> Harika, hemen geliyorum. Ayakların ne çok açık ne de kapalı olsun. Dengeni öyle daha iyi sağlarsın.
Böyle nasıl?
Çok iyi. Şimdi biraz hızlanabilirsin.
İşte beklediğim haber. Geliyorum.
Aslında bu kadar acele etmesek. Mehmet, yavaşla. Ay, dön, dön, dön. Ha? Oh.
Endişelenme Aslan. O kadar çalışma yaptık.
Kaskım, kolluk ve dizliklerim de hazır. Artık derse başlayabiliriz.
<laughs> Hadi biraz çalışalım.
Neredeyse seni geçeceğim.
Kolaysa geç bakalım. <laughs> Az daha başarıyordun.
Bu kadar eğleneceğimi bilseydim kaykay sürmeyi daha önce öğrenirdim.
İkimiz de aslana teşekkür etmeliyiz.
Aa, Aslan nerede?
Hı?
Bu ne hız arkadaşlar. Size yetişmeye çalışırken nefes nefese kaldım.
Kaykay kullanmayı ustasından öğrendik.
Anlaşılan sizinkiler benim kaykayımdan daha hızlı.
Olsun, sen bir dahaki sefere farkı kapatırsın.
Galiba bunun için epey çalışmam gerekecek.
Aslan, odanın penceresini açık bırakmışsın.
<laughs>
Olamaz. Rüzgar perdemi dışarı atmış.
Bana bakın. <laughs> Rüzgar nasıl da sürüklüyor.
Hadi Mehmet, artık eve gidiyoruz.
Evet, bugünlük bu kadar yeter.
Aa, hemen geliyorum.
Yemek vakti geldi dedeciğim. Masayı hazırladık bile. Dede,
Efendim aslanım.
neden öyle duruyorsun?
<laughs> Yeni bir şey hayal ediyorum.
Baş aşağı durarak mı?
Evet, gel sana da göstereyim. Ben yeni ayakkabıların dikişlerini yaparken dikiş makinesine bağlayacağım bir pervane dönmeye başlayacak. Ayakkabının üzerindeki tutkal da rüzgarla daha hızlı kuruyacak.
Bu çok güzel bir fikir dede. Bu akşam ben de yatağımda baş aşağı duracağım.
Neden? Yoksa bir şeye mi ihtiyacın var?
Kaykayım arkadaşlarımınki kadar hızlı değil. Onlara yetişmeye gücüm yetmiyor.
<laughs> Küçükken benim de bir tornetim vardı. O da pek hızlı sayılmazdı.
Tornet ne dedeciğim?
Tornet sizin kaykaylara benzeyen tekerlekli bir oyuncak. Onu sürerken nasıl eğlendiğimi hiç unutmam. <laughs>
Demek tekerlekliydi. Peki hızlanması için bir şey yapmış mıydın?
Bir keresinde kendim tekerlek yapıp onları takmıştım. Ama ne yapsam yine de hızlanmazdı. Hatta nasıl hızlandırırım diye tekerleğin ve ulaşım araçlarının tarihini bile araştırdım.
Tarım araçlarında, kağnı ve at arabalarında tekerlekten faydalanmışız. O zamanlar asıl ulaşım deniz yoluyla ve kayıklarla yapılıyormuş. Onları da rüzgarın kuvvetini kullanan yelkenlerle hızlandırıyormuşuz. Zamanla yelkenler yerini buharlı makinelere bırakmış. Bu gelişme aynı zamanda lokomotif ve ilk otomobillerde de kullanılmış. Teknoloji gelişince farklı yakıtlar ve motorlarla ulaşım araçları çok daha hızlı hale gelmiş.
Keşke benim kaykayım da hızlı olsa.
Hemen asma öyle yüzünü. Önce bir hayal et bakalım. Belki kaykayını hızlandırmanın bir yolunu buluruz.
Zeynep ve Mehmet'in kaykayları nasıl o kadar hızlı gidebiliyor? Tekerlekleri daha iyi olabilir. Ya da daha büyüktür. Belki kaykayıma kocaman tekerlek takarsam çok daha hızlı olur. <laughs> Dev tekerlekli kocaman bir kaykay. Hı? Of. Benim boyumda bir kaykay daha güvenli olacak. Yardım edin. Dev bir kaykayla baş etmek hiç kolay değil. Galiba sürerken beni yormayan bir kaykay hayal etsem iyi olacak. Tekerlekleri küçük olsun ama kendi kendilerine hızlanabilsin. İşte aradığım kaykay bu. Lokomotif gibi çalışırsa hiç yorulmam. Hem de istediğim kadar hızlanabilirim. Bu kadar rüzgarlı olacağını hiç düşünmemiştim. Hiçbir şey göremiyorum. Rüzgardan korumak için bir de gözlük takmalıymışım. Hı? Rüzgar. Bu kaykayımı hızlandırmama yardım edebilir. Tıpkı Mehmet gibi.
Bana bakın. <laughs> Rüzgar nasıl da sürüklüyor.
Artık kaykayımı nasıl hızlandıracağımı biliyorum. İşte dede, yelkenli kaykayım işte böyle olacak.
Rüzgarın kuvveti kaykayı hızlandırmana yardım edecek, öyle mi?
Evet dede, tıpkı eskiden insanların kayıklarını hızlandırdığı gibi.
<laughs> Bence gayet güzel görünüyor.
Peki hemen yapabilir miyiz dede?
<laughs> Hemen olmaz. Sofra bekliyor diyen sen değil miydin? Ama yarın sabah erkenden yaparız.
Yaşa dede!
Hı? Bak dede, kaykayıma şimdiden alıştım. Bir tek yelken eksik.
Aferin, yelken hazır. Geriye sadece yerine takmak kaldı.
Yaşasın! Mehmet de Zeynep birazdan gelir. Beni görünce kim bilir nasıl şaşıracaklar.
Birazdan işe koyulacağız aslanım. Fakat kafamı kurcalayan bir şey var.
Kurcalamak ne demek?
Yani kafamı karıştıran demek istiyorum. Yelken sürekli açıkken kaykayı kullanabilir misin emin değilim.
Kaykayımın hızlanması için rüzgarın yardımına ihtiyacım var dede.
İyi ama her zaman rüzgar esmiyor ki. Esmediğinde de yelken sadece ağırlık yapar.
Haklısın dede. Yelken sadece rüzgar varken işime yarayacak. Demek gemiler gibi hava rüzgarlıyken açacağım bir yelken yapmamız gerekecek.
<laughs> Bak şimdi oldu işte. Yelkenin direğin üzerinde katlanmış şekilde durur. İstediğin zaman açar, rüzgarla kaykayını hızlandırırsın.
<laughs> Teşekkürler dede. Sayende işim daha da kolaylaşacak.
Hadi bakalım işe koyulalım. Sen şuradan ip yumağını getir, yelkeni nasıl bağlayacağını öğreteyim.
Hemen getiriyorum. Hı?
Bu sefer beni geçemeyeceksin.
<laughs> Hemen arkandayım Zeynep.
Hadi aslan, hani bir sürprizim vardı?
<laughs>
Ben de sabırsızlıkla onu bekliyorum.
Nefesini boşa harcama.
Rüzgar. Rüzgar çıktı. <laughs> İşte geliyorum. Yol verin. Aslan ve yelkenli kaykayı geliyor.
<laughs> Demek sürpriz buydu.
Evet, ben de dört gözle rüzgarı bekliyordum.
Beni bekleyin. Ama bu haksızlık. Ben de bir yelkenli kaykay istiyorum. Of.